A1 Capital'den herkese merhabalar. Ben Harika Ertunç. Hafta içi her gün olduğu gibi canlı yayınlarımızla karşınızdayız. Bugün bize yayında Pariterium Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol eşlik ediyor. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, iyi hafta sonları şimdiden Harika. Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi çok kısa hatırlatmalarımızı yaparak başlamak istiyorum programımıza. Tabii ki en keyifle şu an hatırlattığım izleyicilerimize yarın birlikteyiz efendim. Yarın Ankara'da sevgili İsmet Demirkol, Baki Atılal'la birlikte borsa yatırımcılarını çok yakından ilgilendiren bir seminerimiz olacak. Kayıtlarımız hala açık mı bilmiyorum. Eminim çok büyük bir talep vardır çünkü ama lütfen sosyal medya hesaplarımızdan takip edin. Eğer kayıtlarımız açıksa yarın Ankara'da görüşmek üzere diyeyim. Bununla birlikte A1 Capital'in sosyal medya hesaplarını takip ederek bizim hafta içi her gün alanında çok kıymetli, çok uzman konuklarımızla yaptığımız yayınlarımızı kolaylıkla takip edebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız size bir bildirim gelir ve böylece takip etmeniz kolaylaştırır. Çünkü biz bu yayınları sizlerden gelecek soru ve yorumlarla birlikte yapıyoruz. Sorularınızı yanıtlamaya çalışıyoruz diyerek başlayayım. Hocam çok kritik bir haftayı geride bırakıyoruz.
Çok.
Bir yanda Avrupa Merkez Bankası, bir yanda ABD Merkez Bankası, adım adım Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na doğru gidiyoruz. Dilerseniz biz Fed cephesiyle başlayalım. Fed beklentilere paralel olarak faizi 50 baz puan artırdı ama beklentilerden bir nebze daha şahin konuştu. Piyasalar 50 baz puanlık faiz artırımını fiyatlamalarına sokmuştu ama bu kadar şahin konuşmayı sokmuşlar mıydı size sorayım.
Evet. Bence seninle 2 Aralık'taki sohbetimizi de aynı şeyi ifade ettim ki ben bunu yılın başından beri ifade ediyorum. FED hep şahin kalacak demiştim ve beklentim dahilinde şahin kalmaya devam ediyor. Evet, 4.25, 4.50 aralığına çıkardı. 50 baz puanlık bir faiz artışı yaptı ancak ton çok sert ve şundan dolayı sert. Zaten geç faiz artışına başladığı için o riski almak istemiyor bir daha. Yani önden yükümlü faiz artışlarındaki hemen gevşek politikayı devam ettirmek istemiyor ve enflasyonun tekrar bir artışını frenlemek adına sıkı politikayı devam edecek. Bence en büyük mesaj şuydu, kişisel görüşüm. Piyasanın beklentisi 2023'ün belki Mart ayında veya ikinci çeyreğin başlarında bir faiz indirimlerinin hızlı bir şekilde dile getireceğiydi ki bence bunun çok açık bir şekilde mesajını verdi Powell. Faiz indirimleri hemen olmayacak ki yine seninle sohbetimde dile getirmiştim. 2024'ün ben son çeyreği kadar bekliyordum. Dolayısıyla 2023'ün tamamında faiz indirimleri olmadığı gibi Buradaki özellikle beklenti, piyasa beklentisi %5'e kadardı Fed fonlama faizlerinin 2023'ün.
Evet.
Bunu da 5.1'e çıkardı. Yani bu bile bence 2023'ün çok kolay geçmeyeceği, sıkı para politikasının devam edeceği. Tabii ki bu küresel borsalarda özellikle Amerikan cephesinde düşüşü beraberinde getirdi. Altın da bundan etkileniyor. Fed açısından bakacak olursam bence sürpriz değil. Ama diğer taraftan büyümeye bakalım. Büyüme tarafında özellikle 0.5'e kadar gerileyen bir ekonomiyi görüyor Amerika.
Evet.
Resesyona girmiyor. Bu bence olumlu. Piyasa bu resesyon bekliyordu. Resesyon da olmayacak. Durgunluk da olmayacak. Resesyona girecek ülke, bölge bence Avrupa olacak ama 0.5'teki bir büyüme 2022 için geçerli olan büyümeyi 2023 için de gerçekleştiriyor.
Evet.
İşsizliği de %4.6'ya kadar çıkarma hedefi gösteriyor ama biraz şahin ton bence en azından.
Yani işsizlik yukarı değil mi hocam projeksiyonlarda?
Evet, projeksiyon.
Enflasyon beklentileri yukarı, büyüme beklentileri aşağı ve Başkan Powell'a basın toplantısında sorulan sorulardan birisi de şuydu.
Müthiş.
Resesyon kelimesinden neden bu kadar kaçınıyorsunuz? Bunu niye kullanmıyorsunuz bir türlü diye bir soru geldi. Başkan Powell dedi ki bu kadar durgunlukları resesyon olarak değerlendirmiyoruz çünkü. Kaldı ki resesyon şu an masadaki ihtimallerden biri olsa dahi bu faizler hedef enflasyona dönene kadar artacak dedi.
Çok çok güzel bence tamamladın. Zaten beklenti de şu, işsizlik bence artmayacak. Yani 4.6 diyor ama bilakis bence düşebilir. Çünkü çok güçlü bir talep var. Perakende satışlar güçlü. Evet, bir miktar sanayi üretiminde bir gerileme var ama özet olarak 2023'ü şunu da hiç konuşmuyoruz. Çin gevşek politikaya geçecek mi? Yani sıkı politika dediğimiz para politikası olarak demiyorum. Covid'deki pandemideki riskleri esnekletebilirse, esnek olursa o zaman tekrar emtia fiyatlarındaki yükseliş, emtia fiyatlarındaki yükseliş tekrar üretici fiyatlarının artış trendine girmesi, bu tekrar TÜFE'ye yansıması ve tekrar Fed'in sıkı politikaya devam etmesini göstergesi olarak gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla işsizlikteki gerileme olmayacak ama enflasyon bence öyle kolay kolay 5'lere 4'lere inecek gibi gelmiyor bence yılın tamamında. Şu an 7.1.
Boşuna demiyoruz hocam değil mi? Çin'de yaprak kıpırdasa dünyanın geri kalanı için bir şey ifade ediyor diye.
Aynen.
Peki siz bekler misiniz Çin'in tekrar böyle bir şey yapmasını? Hazır ilk defa bu kadar gevşemeye başlamışken bu bir risk olarak 2023'ün örneğin risk listesini yapsak biz bir risk olarak ekler miydiniz Çin'in Covid kapanmalarını?
Kesinlikle, kesinlikle ekleriz ama burada şöyle bir risk var bence. Çin artık biliyorsun 2022'nin tamamında çok sıkı bir politika işledi Covid'de. Bence 2023'te esneyecek. Fakat bu esneklik bence inanılmaz emtiada alım getirecek. Yani emtia fiyatlarının tekrar artış trendine girdi. Yani şu an Türkiye'de de petrol fiyatlarının gerilemesinden dolayı benzinde, motorinde bir indirim gördük ama bence bunlar biraz kısa vadeli diye düşünüyorum. Orta ve uzun vadede eğer ki Çin tekrar bir esnek politikaya geçebilirse, pandemideki sıfır Covid'inden biraz böyle vazgeçerse petrol dahil olmak üzere tüm emtia türevlerinde bir artışın beraberinde geleceği süreç ortaya çıkacak. Zaten bunu Çin yapmak zorunda çünkü küçülüyor. Küçülmesi de piyasayı da etkiliyor ama bir taraftan da tabii aynı şeyi konuşuyoruz. Özet olarak bence yerelleşen, daha fazla üreten güçlü ülkelerin sermaye çekebileceği bir sürece bence işliyoruz 2023'te.
Aslında buradan peki Türkiye burada nasıl konumlanıyor diye sormak isterdim ama aklıma takılan tabii başka bir soru var. Elbette Rusya. Peki bu emtiadaki beklediğiniz tablo için Rusya nasıl bir anlam ifade ediyor? Olur da enerji üretimini, enerji ihracatını düzeltiyorum, azaltırsa küresel emtia fiyatları üzerinde nasıl bir etki beklemeliyiz bu çerçevede?
Şimdi tavan fiyat uygulamasında Rusya karşı çıktı biliyorsun Putin. Ve özellikle bu dedi sizin tavan fiyat uygulamanız size çok riskli bir şekilde geri dönecek dedi. Ve bence burada ibreyi Türkiye'ye çeviriyor. Yani doğalgazı Türkiye'nin fiyatlarını kabul edeceksiniz diyor. Rusya'nın doğalgazının Türkiye üzerinden bence çok olumlu Türkiye açısından bakacak olursak enerji fiyatlarının Türkiye üzerinden doğalgazın tedariğinin belirlenmesi olumlu. Dolayısıyla bu Avrupa'nın tavan fiyat uygulaması özellikle petrolde 70 doları telaffuz etmesi kısa vadede büyük bir risk yaratacaktır ve bu tekrar emtia fiyatlarının yükseliş trendine gireceğinin habercisi. Yani bunu neden yapıyorlar? Çünkü özellikle konteyner maliyetlerindeki artış Rusya'dansa farklı bölgelerden petrol fiyatlarındaki tedariği arttıracaktır. Ama bu eninde sonunda kontrollü emtia kontrollerinden vazgeçecek bir Avrupa'yı göreceğiz gibi gözüküyor önümüzdeki süreçte ve bu da bence 2023'te çok önemli bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Yani 2023'te emtia fiyatlarının artış trendine girdiği, bir taraftan küresel resesyonunda artçı seslerin ortaya çıktığı ama büyümenin yavaşladığı bir trendi görüyoruz. Kolay da geçmeyecek ama umarım aynı şeyi ifade ediyorum. Nakitin çok önemli oldu. Yani güçlü olmak için de nakit gerekiyor. Burada da tabii biraz da zor bir süreci beraberinde göreceğiz muhtemelen.
Peki o zaman şunu konuşalım. Aslında dün de Avrupa Merkez Bankası'nı takip ettik. Burada da dördüncü kez ardı ardına bir faiz artırımı yapıldı.
Evet.
Bu faiz artırımlarının en azından montanının düşmesi, örneğin Fed'in artık 75 değil de 50 yapması, Avrupa Merkez Bankası'nın 75 baz puandan 50 baz puana düşmesi.
Evet. 50 baz. Hı hı.
Şimdi çok kilit bir şey soracağım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası için biraz daha faiz indirmek adına teşvik edici olur mu?
Olmaz. Önce onu söyleyeyim ki ben faiz indirimlerinin geleceğini bekliyordum. Çünkü model olarak eğer üretmek gerekiyorsa bunun doğru krediye yansıması ama çok hızlı bir faiz indirimleri, yani bu oraya da belki önümüzdeki süreçte belki seninle konuşuruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2,5 yıl önce bir faiz artışına geçti. Sonra tekrar faiz indirdi. Yani tam net bir görünüm vermediği için bence piyasayı anlayamadı. Yani faiz indirmek mi gerekiyor, faiz arttırmak mı gerekiyor? Muhtemelen 2023'ün en azından ilk 6 ayı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi beklemiyorum. Onu önce onu ifade etmek istiyorum.
Herhangi bir değişiklik beklememek mi gerekir hocam?
Şu anki konjonktürde yok. Neden şu? Nedeni şu. Önce hemen Rusya'ya da kısaca bilgi vermek istiyorum. Bugün de Rusya Merkez Bankası'nın faizi %7,5 olarak sabit bıraktı. Ki Euro bölgesi de 2,5 bıraktı. 2,5 artış çıkardı. 50 baz puanlık bir artışa getirdi.
Biraz hızını, tonunu azalttı. Şöyle ifade edelim. Şimdi neden artık Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimlerine biraz dikkat etmek zorunda? 11 aylık bizim dış ticaret açığımız 100 milyar doları geçti. Yani evet, ihracatımız 232 milyar dolar ama ithalatta 332 milyar dolar ve bugün açıklanan kısa vadeli borç 186 milyar dolar civarında. 45-44 milyar dolarlık bir cari açığımız söz konusu Ekim itibariyle. Demek ki bu yılın sonuna doğru 50 olmasa bile 46-47'ye doğru gider. Demek ki Türkiye'nin kabaca 225-230 milyar dolarlık bir kısa vadeli borç geri ödemesi var. Cari denge dahil, cari açık dahil. Şimdi hal böyle olunca eğer ki Türkiye enerjiyi çıkarttığımız zaman, enerjide altın, petrolü çıkardığımız zaman biz 24 milyar dolar fazla veriyoruz cari dengede. Güzel. Ama enerjiyi çıkaramıyoruz. Sonuçta ithalatçıyız. İşte bu durumda Türkiye hem faizleri indirip hem de dış açığın 110 milyar doları, 130-140 milyar doları çeviremez bu şu anki süreçte. Dolayısıyla diyorum ki eğer ki biz 2023'ün ilk 6 ayında en az 40 milyar dolarlık doğrudan yabancı yatırım bulup diğer taraftan enerji, bu Rusya'nın enerji koridoru politikası doğru, çok önemli Türkiye için. Buradan Türkiye kendi bir kazanç sağlayabilirse bizim çünkü 100 milyar dolarlık dış açığımızın 80 milyar doları petrol ve doğalgaz. Bunu eğer çevirebilirsek o zaman Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edebilir. Eğer ki biz enerjideki riski çeviremezsek, hala biz 110 milyar dolar, 120 milyar dolar telaffuz edersek, bir de şunu konuşmamız lazım. İhracat modelinde ihracatçıyı teşvik gerekiyor. Şu an paritenin son aylarda artmasına çok fazla önem, yani çok fazla heveslenmemeliyiz. 1.106'yı geçti euro dolar ama benim beklentim önümüzdeki süreçte enerjideki Avrupa'daki kriz artmaya devam ederse tekrar birleri görebileceğimiz bir süreç. Bu da bizim dış ticaretimizi olumsuz etkileyecek. Dolayısıyla sanırım senin soruna şöyle cevap verebilirim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gelecek haftaki toplantıda %9 olarak sabit bırakacaktır. Gelecek sene benim beklentim hep %9. Eğer ki enerjiyi çevirebilirsek, kendi açımızdan çevirebilirsek ve ihracatta dolar ihracatını arttırıp doğrudan yabancı yatırıma çekebilirsek 60 milyar dolar, Merkez Bankası'nda yıl sonunda %5'e kadar indirebilecek bir politika faizinde öngörebilirim 2023 için.
Tabii tüm bu koşullar için sanıyorum yurt içindeki enflasyon görünümü de çok önemli olacaktır. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamasında herkes 2023 yılında hesabını enflasyon %20'ler seviyesinde olacak gibi yapsın açıklaması vardı. Bununla birlikte ekonominin yine üst kademelerinden gelen açıklamalara da baktığımızda bunun çeşitli varyasyonlarını takip ettik. Bugün de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketini takip ettik. Burada da öne çıkan rakam %35'ler seviyesindeydi 12 aylık vadeye göre. Nasıl görüyorsunuz konuyu?
Şimdi şöyle ifade edelim. Tabii ki bir miktar gerileme olacak. Baz etkisinden bakacak olursak geçen sene yılın özür dilerim 2022 Ocak ayında %11 olarak ortaya çıkan Ocak enflasyonu şu an muhtemelen belki 2023'te 2, 2.5, 2.2 olarak çıkabilir. Şu an zaten %84 olan TÜFE muhtemelen baz etkisinden dolayı Aralık ayındaki enflasyonu da Ocak'ta açıklanacağı için %68 ile kapatabiliriz. Yani %70. Bu 70'in bir anda 20'ye düşmesi için öncelikle Türkiye'nin ne yapması lazım? Dolar TL'nin dengeli olması lazım. Dolar TL dengeli olması dışında bugünkü petrol fiyatlarının Brent'in 70 dolar civarında hareket etmesi gerekiyor. Her şeyden önemlisi üretici fiyatları %136. Yani sonuçta üfe, TÜFE %84 diyor. Hadi %70 diyelim yılın sonunda. Ama üfe %136. Yani hala %130'luk bir üfe var.
Evet. Yani üfenin tüfeğe geçirgenliği riski devam ediyor günün sonunda.
Aynen öyle. Bu yansımayacak mı? Şimdi bence soru işareti bu. Evet %20 Sayın Cumhurbaşkanı bunu dile getiriyor ama üretici fiyatları da %130. Şimdi bizim sıkıntımız neydi? Biraz önce söyledim. Enerji. Eğer ki biz enerjiyi gerçek anlamda 2023'te yatırımlarla, yani evet aramalar devam ediyor, petrol aramaları, doğalgaz aramaları ama biz fiili olarak sermaye de çekebilirsek doğrudan yabancı yatırım olarak o zaman işte enflasyon düşmesini bekleyebiliriz. Ama şunu da konuşmamız gerekiyor. Rakam olarak enflasyon belki %20 olabilir yıl sonu, %40 olabilir ama alım gücü onun fiyatlara yansıması. Yani çünkü biz neyi konuşuyoruz? Enflasyondaki fiyat artışı hızı %40.
Evet.
Ama enflasyondaki fiyat artışı olacaksa bile alım gücünün artması için işte o zaman üretmek gerekiyor. Yani esas bence sıkıntı o. Dolayısıyla şu an üfe çok yüksek. Bunun hala geçişkenliğini görmedik. Ama diğer taraftan da Çin'i konuşuyoruz. Eğer ki Çin normalleşirse tekrar Türkiye'nin üretici fiyatlarında bir artış ortaya çıkabilir. O yüzden benim beklentim yıl sonu içinde hala 2023 için %45, %50 civarında hareket ediyor gibi gözüküyor.
Şimdi izleyicilerimizden gelen...
Yani üfeyi çözmeden
Ha, buyurun.
TÜFE'yi çözemeyiz. Önce üfe, üretici fiyatları önemli.
Evet. Şimdi izleyicilerimizden gelen yorumlara da buradan bakmak istiyorum. Beklentilerinizi hazır söylemişken sizin beklentilerinize dair bir soru vardı. Nazlı Hanım'la son yayınınıza atıfta bulunmuşlar. Biz de buradan sevgilerimizi göndermiş olalım tekrar sevgili Nazlı Bola.
Selamlar, sevgiler Nazlı'ya.
İsmet Hocamızla son yayınımız Nazlı Hanım'la olmuştu. O zamandan bu yana kadar BIST'e ilişkin görüşleri değişti mi? Teşekkür ederiz demişler. BIST'te her gün yine rekorlar kırıyor. Her ne kadar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik kararın ardından o gün içinde sert satışlar görse de ertesi gün açılışta, yani dün sabah açılışta yine toparladı. 5000 puanın üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bu soru vesilesiyle de Borsa İstanbul Endeksine ilişkin görüşlerinize geçelim.
Seve seve.
Önce şunu ifade edelim. Yani zaten A1 Capital'de değerli yorumcular bununla ilgili görüşlerini paylaşıyor senin güzel sohbetlerinde. Ama kişisel görüşüm şu an borsa seçime kadar rakipsiz. Yani borsa tabii ki düşüşler olacaktır. Yani bu olması da gerekiyor. Ama orta ve uzun vadede yükseliş devam edecek. Çünkü şu an enflasyonun geldiği nokta %70 desek faiz oranları %9 civarında ki mevduatlar %40, %30'lar dense bile dolar TL'de çok büyük bir artış yok. Altın zaten yerinde. Euro tarafında içinde konuşuyoruz aynı şey. O zaman rakipsiz olarak borsa kalıyor. Dolayısıyla benim görüşüm değişmedi. Borsa artış trendi devam edecek. Ama demek istediğim benim hep Nazlı ile sohbette de onu söylüyordum. Sanayi, teknoloji, inovasyon, finansal teknoloji, yenilenebilir enerji kaynakları, daha sonra tabii ki bankalar. Yani dolayısıyla hikayesi olan şirketlerin, sektörlerin de ayrışacağı bir süreci beraberinde görebiliriz. Yani önümüzdeki süreçte evet Sayın İmamoğlu'nun o anki kararına rağmen borsa bir düşüş oldu ama bu çok fazla borsada da hemen değişiklik gösterir. Sonuçta borsa uzun vadeli fiyatlar. Politik riskleri bence fiyatlamaması gerekiyor. Çünkü borsa long term investment'tır. Ve şu anki gidişat eğer enflasyon %85 ise o zaman zaten hali hazırda biraz önce saydığımız sektörleri de katacak olursak bence borsadaki trendin yukarı doğru ama biraz sektörel bazda ayrışacağı bir süreci beraberinde görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bence yükselişin devam edeceği kanısındayım. Yani herhangi bir sıkıntı görmem açıkçası.
Şimdi sektörel bazda ayrışma demişken yine bugün Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings'in bir raporunu takip ettik. Türk bankalarına yönelik alınan makro ihtiyati önlemler, regülasyonlar Türk bankaları üzerinde risk görünümünü artırıyor mesajı vardı. Yine sektör bazlı ayrışmalar olur dediğiniz için bunu soruyorum. Bankacılık endeksinin 2023 yılının en azından ilk çeyreğinde nasıl bir performans göstermesini bekleriz?
Buradan etkilenebilir tabii. Tabii. Tabii Fitch'in raporunda da şunu dile getiriyor Fitch. Yani bu kadar TL'nin değerlendiği bir ortamda senin diyor benim anladığım 100 milyar dolarlık bir açığın var, dış ticaret açığı. Bunu nasıl finanse edeceksin? Yani yarın öbür gün emtia ithalatı artarsa, Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi bile emtia fiyatlarını arttıracak. Diğer taraftan resesyon geliyor çok ciddi bir şekilde %2 civarında bir büyüme bekliyoruz 2023'ün tamamında dünyada. Şimdi dolayısıyla Türk bankaları çok güçlü. Bunda bir sıkıntı yok. Ama biraz önce söylediğim gibi bizim cari denge dahil, cari açık dahil yaklaşık 230 milyar dolar kısa vadeli borç kredimiz var. Bunlar yapılandırılıyor. Bankalar sendikasyon kredileriyle yapılandırıyor. Bir kısmını ödüyor. Ama esas soru şu. KKM'deki likidite nereye gidiyor? Bir miktar Eurobond, büyük bir miktar belki borsaya, tamam. Peki 2023'te ne olacak? Yani bizim eğer bu kadar çok dövizi baskılarsak ihracatçı kuru nasıl belirleyip nasıl satacak malını? Yani bizim 2023'te dolayısıyla Türkiye'deki bu dengeleri Fitch'in raporundan olumlu sonuç çıkarabilmemiz için bizim ihracatımızın artması lazım. Bu ihracatımızın da misliyle artması lazım. Ve bunu yaparken de çok hızlı bir şekilde aksiyon almamız gerekiyor. Neden? Çünkü ihracatın miktar endeksi yavaşlıyor. Yani miktar olarak ürettiğimiz miktarlarda bir azalma var. Diğer taraftan bizim kilogram başı ihracatımız 1.3 dolar. Eğer biz bunu 10 dolar 15 dolara çıkarabilirsek o zaman sen Fitch'in raporu değişir. Ama burada bence bankalara verdiği mesaj doğru. Çünkü bu kadar çok TL'nin değerlendiği bir ortamda bizim dövizi de dengelememiz lazım. Yani evet döviz alımı doğru değil ama diğer taraftan da bugün Türkiye'nin dış açığı 100 milyar dolar. Yani bunu bir şekilde çevirmek için bankalar dahil olmak üzere sendikasyonlarını ya yapılandıracak ya da ödeyecek.
Evet.
Dolayısıyla buradaki bence soru şu. Sanayi, belki bir KGF sanırım basında yansıdı. 150 milyar lira civarında yanlış hatırlamıyorsam bir KGF paketinden söz ediliyor. Bu olumlu, önce onu söyleyeyim. Eğer ki bu paket gerçekten çok ciddi bir şekilde doğru sektörlere yatırıma teşvik ve çok ciddi bir şekilde uzun vadeli istihdama katkı sağlayacaksa o zaman zaten Fitch'in raporunun bence çok fazla konuşmaya gerek kalmayacak. Ama bu söylediklerimizin gerçek anlamda da fiili olarak ortaya çıkması gerekiyor. Yani bizim 2023 kolay geçmeyebilir. Çünkü hala Fed'in mesajı şu. Ben de 5.1'lik bir limit belirliyorum. Bu 5'i bence 6. Ben de 6 diye seninle sohbetini dile getirmişim. Nazlı da söylemiştim. %6'ya çıkma ihtimali ben hala kuvvetli görüyorum Fed'in. Dolayısıyla Fed'in şakası yok. Onlar çok rahat para basabilir. Orada da biz faizi arttırarak enflasyonu düşürebiliriz ama Türkiye bizim ihracatımıza teşvik vermemiz lazım.
Evet.
Yani ihracat olmadan ve enerjide değişimi ve çevirimi yapmadan dış açığı da kapatmak kolay değil.
Şimdi Türkiye bir seçim ekonomisi içerisinde, dolayısıyla yatırım, üretim, bu işte ihracat gibi mevzular biraz daha yapısal mevzular olduğu için ve yapısal mevzular da orta vadeli sonuçlar beklemek doğru olduğu için ne kadar mümkün olur? Buraya bir virgül koyuyorum. Bu ikinci sorum olacak. Şunu çok merak ediyorum hocam. Şimdi Fed Başkanı Powell çıkıyor, diyor ki arkadaşlar diyor %2'lik bir enflasyon hedefimiz var. Ve biz bu %2'ye dönene kadar faiz artıracağız.
Evet.
O hızda artıracağız ya da bu hızda artıracağız.
Ama arttıracağız diyor.
O faiz oranı ya da... Yani neden piyasa sürekli olarak sanki Fed Başkanı Powell bir ters köşe yapmak istiyor, piyasaları şaşırtmak istiyor gibi, acaba 2023'ün başında faiz indirimi olur mu, acaba Mayıs'ta olur mu, Haziran'da olur mu gibi bir algıya sahip. Çünkü Powell zaten bunun iletişimini çok net bir şekilde yapmıyor mu?
Çok net söylüyorum. Çok doğru söyledin. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğun için de.
Ben teşekkür ederim.
Herkesin fikrine saygı duyuyorum ama Powell da şunu söylüyor. Ben faizi niye indireyim ki? Çünkü görünen rakamlar ortada. Çok ciddi bir talep var ve ben enflasyonu durdurmak istiyorum. Amerika'daki enflasyonu durdurmak için faizi arttırırsın. Çünkü orada tek para kullanılıyor. Yani talep de arz da dolar üzerinden. Türkiye'de öyle değil ki. Türkiye'de çift para kullanıyor. Döviz biriktirip TL harcıyoruz. Şimdi dolayısıyla buradaki sıkıntı şu. Fed'in mesajı Kripto paralar çöktü biliyorsun. Yani kripto paralar niye çöktü? Çin'deki pandemi, Rusya savaşı, Çin'deki gayrimenkul sektörü, kripto borsasındaki sıkıntılar, Amerikan kripto borsalarındaki sıkıntılar. Bu paranın bir yere gitmesi gerekiyor. Değil mi? Bu para ya borsaya gidecek ya dolara gidecek.
Evet.
Bu sıkı dolar politikasına sen devam etmezsen enflasyon artacak. Peki piyasa yorumcuları neye dayanarak Fed'in güvercin olması gerektiğini söylüyor? Borsaların artması için. Şimdi o zaman borsaların artması için Fed'in güvercin olması gerekiyor.
Evet.
Ama Fed de diyor ki makro denge benim için önemli. Para kazanama diyor. Makro denge olmadan Amerika mortgage krizinde biliyorsun 600 milyar dolar dış açık 2008'de başladı süreç. 2016'ya kadar 8 yıl Amerika battı. Yani o 12-13 trilyon dolarlık batık krediler, Merkez Bankası faizlerinin düşmesine rağmen parasal genişlemeler. Dolayısıyla bir daha o hata yapmak istemiyor. Ve bu sefer o krizden daha büyük bir kriz var.
Evet.
Pandemi. Bence daha büyük sıkıntı şu. Hala Çin açılmadı. Esas bu konuşmayı belki seninle 2-3 ay sonraki sohbetimizde konuşuruz. Çin komple açılırsa işte o zaman üfü artacak. Çok artacak Amerika'da. O zaman FED faiz arttırmak zorunda kalacak. O yüzden borsaların çok ciddi bir şekilde reaksiyon alması lazım. Ben burada demiyorum borsada bir satış olsun.
Evet.
Ama ben diyorum ki borsa şunu fiyatlamıyor. Borsa o anı fiyatlıyor. Ben de makro konuştuğum için Fed'in faiz artışı olmasa bile bilanço küçültecek ve sıkı para politika devam edecek. O yüzden hikayesi olan şirketlerden kastım da buydu. Ama borsacılar da haklı olarak piyasaların toparlanması için Merkez Bankası'na güvercin bir söylem istiyor. Pek güvercin bir söylem olmayacağı bence ortada.
Evet.
Kısa vadede.
Ki zaten bence ya kişisel yorum olarak söyleyeyim, Powell'ın bahsettiği enflasyonda yukarı yönlü riskler devam ediyor kısmındaki o yukarı yönlü riskler sadece Rusya değil, aynı zamanda Çin'in açılma ihtimali olarak da sanki böyle risk, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. O zaman OPEC toplantısındaki petrol fiyatları ne olacak? Uçup gider. Yani çünkü yetiştiremezsin. Şu an resesyon dolayısıyla 70 dolara düşüyorlar ama Çin açılırsa daha çok petrol isteyecek, daha çok bakır isteyecek, daha çok alüminyum isteyecek.
Evet.
İşte bunları kimse konuşmuyor. Bunları konuşmazsan o zaman tabii borsalardaki, yani borsa her şekilde kazanacaktır ama piyasa yorumcularının bunları dikkate alarak konuşması gerekiyor. Benim o konuda ben Powell mesajının 6 ay önce ne dediyse bence aynısını söylüyor. O yüzden Powell'a ben güveniyorum o konuda.
Evet, çok tutarlı bir Powell izledik.
Yanıltmaz beni yani. Çok.
Gerçek bir merkez bankacılığı örneği izledik. Biz de gerçekten böyle hayranlıkla izledik. Yani o açıdan hayranlıkla diye söylüyorum ekonomi adına.
Aynen. Katılıyorum.
Peki o zaman virgül koyduğum soruya geri dönüyorum. Kalan son 5 dakikamızda da onu değerlendirelim isterseniz. Türkiye şu an bir seçim ekonomisi içerisindeyken ne kadar bu anlamda yatırıma, üretime odaklanabilme potansiyeline sahip?
Şöyle mesela Ekim ayı açıklanan sanayi üretim verilerine bakalım. Çok da güzel geldi bence. 2.5 yıllık bazda, aylık bazda 2.4 ki beklenti çok düşüktü. Birler hatta düşük 0.8 civarına geleceklerdi. Bu neden oldu? Bu şundan dolayı oldu. Euro bölgesinde hala kapasite kullanımının altında devam ediyor. Enerji krizi dolayısıyla Avrupa'da bir tasarruf tedbirleri var fabrikalar. İşte biz o pazarda varız şu an. Biz oradaki pazarı aldık, üretiyoruz. Ama bu bugünlük sorunu değil. Yani diyorum ki bunu 3,5-4 yıllık pazara hakim olarak satalım. Bunu yapabilmek için de şu an potansiyel var. Yani seçime rağmen şu an Türkiye'nin önünde çok büyük bir şans nedir? Çin hala pandemide. İkinci şans ne? Tabii ki savaş çok acı bir şey. Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla Avrupa enerji kriziyle boğuşuyor ve Avrupa'nın üretimini birinin yapması lazım. O Türkiye olmak zorunda. Çünkü Türkiye'deki sanayi çok güçlü. Türkiye'deki sanayicilere teşvik vermek lazım. İşte biz eğer bunu gerçekleştirebilirsek işte senin sorunun cevabını gelecek ay 6 ay içinde görürüz. Yani bu potansiyelin çok kuvvetli olduğunu ama biraz artık hükümetin de teşvik, özel sektöründe bence yeni pazar arayışına girmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu euro krizi Türkiye için bir fayda sağlar. Keza İsrail-Türkiye ilişkilerinin gelişmesi, enerjide Türkiye'nin tekrar biliyorsun İsrail'in iş insanlarının, firmalarının İstanbul'daki çok önemli toplantıları oldu. Buradaki İsrail teknolojisinin, İsrail üretiminin de buradan geçmesi orta uzun vadede hem dengeleri sağlayacaktır. Aynı zamanda Türkiye'nin ilişkileri de normalleşmeye gelmesi ticaret açısından da son derece olumludur. O yüzden umarım ki özellikle Euro pazarından Türkiye'ye daha çok pay alması gerekiyor ki hedeflere ulaşalım.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Çok keyifli bir sohbet oldu. Son derece bilgilendirici bir program yaptık yine sizinle her zaman olduğu gibi.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizin de sorularını yanıtlamaya çalıştık. Onlara da teşekkür edelim soruları için. Yarın tekrar bekliyoruz efendim. Hatırlatmış olalım. Ankara'dayız. Borsaya dair çok güzel bir seminerimiz olacak. Sevgili İsmet Hocam ve Baki Bey'le birlikte orada olacağız. Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere Ankara'da.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.